Hamzat Du Plessis'i yenip kemeri beline taktı ve ortalık birbirine girdi. Bir taraf Hamzat domine etti, Du Plessis'nin içinden geçti gibi şeyler söylerken diğer taraf çok sıkıcı bir maçtı. yirmi beş dakika boyunca güreştiler. Hiçbir şey göremedik diyor. Aslında her iki tarafın da haklı olduğu noktalar var fakat bazı yanlışlar da mevcut. İkinci gruba söylenecek pek bir şey yok. Kurallar bu şekilde olduğu sürece dövüşçülerin güreşten şikayet etme hakkı yoktur. Karşı taraf seni sürekli yere alıyorsa o zaman gidip güreş öğreneceksin ve bu kadar fazla takedown yemeyeceksin. Birinci gruba gelecek olursak Hamzat'ın domine ederek kazandığını düşünüyorlar. Burada çok büyük bir hata var. Dominasyon bu değildir. Dominasyon Hamzat'ın Jingliang'a, Robert Whittaker'a yaptığıdır. Habib'in Conor'a yaptıklarıdır. Jon Jones'un yerde rakiplerine yaptıklarıdır. Dolayısıyla bu maç için dominasyon demek temel bir hata olur. Bu karşılaşmada Hamzat Du Plessis'i sadece yerde tuttu ve kontrol etti ama domine etmedi. Zaten ilk roundda bitirmeyi deneyip yapamayacağını anlayınca ikinci rounddan itibaren rakibini bitirmeye değil sadece roundları kazanmaya oynadı. Hatta fırsatını bulduğunda bile çeşitli boğma ve kilit hareketlerini denemeyi reddetti ve sürenin bitmesini bekledi. Du Plessis'e beş yüz küsür darbe vurduğu söyleniyor ama bu sadece istatistik üzerinde güzel görünen bir sayıdan ibaret. Çünkü o beş yüz darbenin içinde doğru dürüst on yumruk bile sayamazsınız. Hatta yumrukların çoğu Du Plessis'nin saçını taradı ya da başını okşadı. Yine de sonuç olarak Du Plessis'i dört buçuk round boyunca yerden kaldırmadı ve kemeri beline taktı. Ben ondan üç round bekliyordum ama dört buçuk round herkesi şaşırttı. İşin seyirci boyutuna gelecek olursak maç tabii ki de sınıfta kaldı. Çünkü yirmi beş dakikanın yirmi üç dakikası yerde geçince seyirciler haklı olarak isyan etti. İkinci rounddan itibaren homurdanmalar başladı ve yuh sesleri yükseldi. Tabii seyircilerin bu şekilde maç istememesine karşı çıkan bir kitle de var. Onlar da eğer güreş görmek istemiyorsanız gidin boks ya da kickboks izleyin. Burası M M A. Tabii ki de güreş olacak diyorlar. Öncelikle bu karşı tepkiyi verenlerin kim olduklarına bakmamız lazım. Burada iki tip insan çıkıyor karşımıza. Birincisi gerçekten M M A'yi seven, yerde de ayakta izlemekten keyif alan kitle. İkincisi ise Habib'in kafesten atlamasıyla beraber M M A izlemeye başlayan, sadece Müslüman dövüşçülerin kazanmasını isteyen, Müslüman dövüşçünün kazandığı tüm senaryoları öven, maçın nasıl geçtiğiyle ilgilenmeyen ve M M A'den çok da anlamayan kitle. İkinci kitleye söylenebilecek bir şey yok. Onların zaten izleme motivasyonu gerçek M M A izleyicileriyle aynı değil. Dolayısıyla onlara cevap vermeye gerek yok. Birinci kitleye cevap vermek gerekirse insanlar yerde maç görmek istemiyor diye bir durum yok. Burada söylenmek istenen şey dövüşçülerin yerde kayda değer hiçbir vuruş yapmadan zaman geçirmesi. Üstünlüğün kendisinde olduğunu bildiği için hiçbir şey yapmadan sadece rakibini kontrol ederek roundu kazanmaya odaklanmaları. İşte seyirci bunu istemiyor. Ben bununla ilgili uzun zaman önce yaptığım bir videoda dövüşçülerin bu kurnazlığına karşı hakemlere daha fazla inisiyatif verilmesi gerektiğini söylemiştim. Göstermelik vuruş yaparak zaman geçirmeye çalışan dövüşçüye hakemin anında müdahale edip ayağa kaldırması gerektiğini belirtmiştim. Bugün de bu konuda ne kadar haklı olduğumu bir kez daha görmüş oldum.